Şimdi devam ediyoruz. Ben Allah'ın elçisi olarak bana düşen sadece tebliğdir. Ben buna karşılık sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Ve ben olduğundan başka türlü de görünmüyorum. Öyle yapanlardan değilim. Sad 86. Eğer ben sizden bir ücret istemişsem o sizin olsun. Benim ücretim yalnız Allah'a aittir. O her şeye şahittir. Sebe 47. Burada tabii Allah'ın elçiliğini yapanların ücret istememesi diğer nebiler içinde, elçiler içinde sürekli Kur'an'da vurgulanan bir şey. Aslında buradan çıkaracağımız bir mesaj var. Bu iş ücret için yapılmaz, yapılmamalıdır. Eğer ücret için yapan biri varsa dikkatli olunmalıdır mesajını verebiliriz.
Hocam bu çok önemli. Zaten demediğiyle ilgili ayetleri okuduktan sonra bu hususu vurgulamak lazım.
Ve yine Yasin suresinde size ücret istemeyenlere uyun ayeti var genel olarak.
Tabii. Tabii o da.
Kendi Resulullah'ın, yani bizim Nebimizin bu ayetleri var. Bu Kur'an'da çok vurgulanan bir şey.
Ya bunların hepsi de bir örnekliği. İşte peygamberin örnekliği bu. Örnek olacaksa madem yani peygamber gibi sakal bırakarak yok kafaya takke tak, peygamberin örnekliğini yapacaksan dini faaliyetinle milletin malını mülkünü elde etmek için aracı yapma.
Evet.
Peygamberin örnekliği işte burada.
Aynen öyle. Devam ediyoruz. Ben Rabbimin bana indirdiği bu Kur'an'ı size tebliğ etmekle görevliyim. Eğer bunu yapmazsam onun risaletini tebliğ etmemiş, onun elçiliğini yapmamış olurum. Maide 67. Bu ayetin aslı şöyle: ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer onu yapmazsan risaletini tebliğ etmemiş olursun şeklinde. Ahkaf 9. Ben daha önce benzeri olmayan türedi bir Resul, türedi bir elçi değilim. Bana ve size ne yapılacağını da bilmem. Ben sadece bana vahyedilene uyarım. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Bu bir Kur'an'ın emri zaten.
Müslüman. Tabii.
Yani Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Resulullah'a hitap eden sen önceki nebilerin yoluna uy, En'am 83-89 ayetinde mesela 18 nebinin ismi bizzat zikredilerek ondan sonra da onların dedelerinden, kardeşlerinden ve soylarından diğer nebilere diye bir atıf yapılarak da bütün nebiler zikredildikten sonra işte ulaikellezine aytenahumul kitabe vel hukme ve nübüvve, işte onlar kendilerine kitap, nebilik ve hüküm verdiğimiz kimselerdir ve sen onların yoluna uy der.
Tabii.
Dolayısıyla bu emir bize de gelmiş oluyor yani bu bağlamda. Ben tıpkı sizin gibi bir beşerim. Bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. O halde kim Rabbine kavuşmayı arzu ediyorsa güzel ameller işlesin ve Rabbine yaptığı ibadetlerinde ben dahil hiç kimseyi ona ortak koşmasın. Fussilet 6. Bu ayet üzerine biraz durmak istiyorum hocam. Şöyle ki, Şimdi ben şu anda ayetin lafzını okudum. Fakat bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor.
Evet.
Ey insanlar, ben ilah değilim. Ben bir beşerim. Bana da vahyolunuyor ki sizin de bizim de ilahımız tek bir ilahtır. O ilahtan başka bir ilah yok.
Dinlerde, hatta tarikatlarda gördüğümüz en önemli sorunlardan bir tanesi aslında kendi peygamberini ilahlaştırmak olmuş. İşte dünyanın en kalabalık dini dediğimiz Hristiyanlık, İslamiyet'le beraber ikisi beraber dünyanın üçte ikisini oluşturuyorlar.
Evet.
İslam %25, öbürü %31 kadar. Üçte ikisi tam dünyanın oluyorlar. O Hristiyanlıktaki bir bakıyoruz büyük mezheplerin hepsindeki en önemli sorun işte peygamberin ilahlaştırılması ve Kur'an da onu kınıyor. Ama Kur'an ona kapıyı kapamak için yani peygamberimizin anında sürekli işte ben bir beşerim dedirttiriyor.
Yani ben bir beşerim, bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyediliyor ve o halde kim Rabbine kavuşmayı arzu ediyorsa güzel ameller işlesin ve Rabbine yaptığı ibadetlerinde hiç kimseyi ona ortak koşmasın diyor ya. Burada eğer illa bir parantez konulacaksa o paranteze ben tıpkı sizin gibi bir ilah, bir beşerim, ilah değilim gibi bir parantez koyabilirsin. Yani çünkü bu algıyı yıkmak üzere gelen bir ayet bu. Allah'tan başka hiç kimseye yalvarmayın. Ben de dahil hiç kimseye dua etmeyin. Yani ibadet. Ben sizin için herhangi bir zarar verme veya fayda sağlama gücüne sahip değilim. Cin 21. Hatta Allah'ın dilemesi haricinde kendim için bile bir fayda sağlama veya gelecek zararı önleme gücüne sahip değilim. Araf 188, Yunus 49. Beni Allah'a karşı himaye edecek hiçbir güç, hiç kimse yoktur. Benim Allah'tan başka sığınacak kimsem de yoktur. Ama mesela yine bahsettiğimiz şeylerin Allah'tan başka bir sürü koruyucuları vardır mesela.
Evet.
Benim velim, koruyucum Allah'tır ki o kitabı indirmiştir. Ve o salihlerin iyiliğin veliliğini, koruyuculuğunu da yapandır. Ben sizin üzerinize vekil değilim hocam. Sizin söylediğiniz ayet hocam. Yunus 108. Ben sizin üzerinize bir zorba da değilim. Gâşiye 22. Ben sizin için sadece bir uyarıcıyım. Hicr 49. Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmiyorum. Ben size ben bir meleğim de demiyorum. Ben bana ne vahyolunuyorsa sadece ona uyuyorum. Sürekli gerçeği hatırlatma.
Evet.
Yani boş vaatlerde bulunmanın tam tersi.